Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sınavsız ikinci üniversite kayıt tarihlerine bakacağız. Sınavsız ikinci üniversite kayıt tarihleri ne zaman? Hangi açıköğretim fakültesine hangi tarihler arasında sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz? Buna bakacağız. Önümüzdeki eğitim yılı için iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim yılı için sınavsız ikinci üniversite kayıt tarihlerine şöyle bir bakalım. Sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabileceğiniz sadece dört tane üniversite var. Açık öğretim eğitimi veren dört tane üniversite var. Bunları biliyorsunuz zaten. Sadece bu üniversitelere sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. İstanbul Üniversitesi ve Ankara Üniversitesi için henüz kayıt tarihleri belli değil. Geçtiğimiz sene bu tarihlerde yapılmış. Biz de onları yazdık. Muhtemelen bu sene de aynı tarihler olacaktır. Önümüzdeki süreçte bu senenin tarihleri de belli olacaktır ancak şu an itibariyle henüz belli değil. Şu an Haziran'ın yirmi altısı, önümüzdeki süreçte Temmuz ayında muhtemelen bu üniversitelerinde sınavsız ikinci üniversite kayıt tarihleri belli olacaktır. İnternet sitelerinden açıklandığında bizler de hesaplarımızdan bilgisini paylaşırız, kanalımızdan paylaşırız. Diğer üniversitelere bakalım. Erzurum Atatürk Üniversitesi iki bin yirmi beş sınavsız ikinci üniversite kayıt tarihlerini açıkladı. Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde şu an ön kayıt da yapabilirsiniz arkadaşlar veya kesin kayıt tarihleri içerisinde, buradaki tarihler içerisinde sınavsız ikinci üniversite kaydınızı yapabilirsiniz. Şu an ön kayıt da yapılabiliyor. Hemen şöyle bakalım. Şöyle ön kayıt tarihi beşinci ayın ikisinde başladı. onuncu ayın üçüne kadar, yani Ekim'in üçüne kadar devam edecek. İsterseniz şu an kayıt yapabilirsiniz arkadaşlar. Ön kaydınızı oluşturabilirsiniz. Erzurum Atatürk Üniversitesi'ne ikinci üniversite kaydı yapmak istiyorsanız şu an ön kaydınızı yapabilirsiniz. Ön kaydınızı yaptıktan sonra ücretinizi de arkadaşlar şuradaki kesin kayıt tarihleri içerisinde yatırıyorsunuz. Ağustos'un yirmi beşi ile Ekim'in üçü arası yatırıyorsunuz. Bu tarihler arasında ücretinizi yatırdıktan sonra kesin kaydınız yapılmış oluyor. Ön kaydınızı nasıl yapacaksınız? Bununla ilgili arkadaşlar kanalımızda videomuz var. YouTube kanalımızdaki videomuzu izleyerek yapabilirsiniz. Şurada Atatürk Üniversitesi'nin oynatma listesi var. Kayıtlarla ilgili videomuz var. Şurada bakın. Ön kaydınızı nasıl yaparsınız? Sınavsız ikinci üniversite kaydınızı nasıl yaparsınız? Burada videosunu paylaştık. Videosunu izleyerek kaydınızı şimdiden yapabilirsiniz. Ön kaydınızı oluşturabilirsiniz. Ön kaydınızı oluşturduktan sonra kesin kayıt tarihleri içerisinde de sadece ücretinizi yatırıyorsunuz. Ücretinizi yatırdığınızda kesin kaydınız yapılmış oluyor. Veya isterseniz kesin kayıt tarihleri içerisinde de kaydınızı yapabilirsiniz ve ücretinizi yatırabilirsiniz.
Atatürk Üniversitesi için durum bu şekilde arkadaşlar. yirmi beş Ağustos üç Ekim arası kesin kayıt tarihleri içerisinde kaydınızı yapabilirsiniz. İnternet üzerinden kayıt yapabiliyorsunuz. Zaten videosu kanalımızda var. Az önce de zaten gösterdik. Linkini bu videonun açıklamalar kısmına da bırakırız. Yine diğer üniversiteler için de sistem aynı. İnternet siteleri üzerinden kaydınızı yapıyorsunuz. Herhangi bir yere gitmenize gerek yok. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nin sınavsız ikinci üniversite kayıtları on dört Temmuz'da başlıyor. on yedi Ekim'e kadar devam ediyor. Hemen şöyle siteden de bakalım. İnternet sitesinden de bakalım. Eskişehir Anadolu Üniversitesi on dört Temmuz on yedi Ekim arası, on dört Temmuz on yedi Ekim iki bin yirmi beş tarihleri arasında ikinci üniversite sınavsız ikinci üniversite kayıtları yapılacak. Yani yaklaşık olarak üç ay kadar süresi var. Diğer üniversitelerinde yine iki ay, üç ay kadar süreleri var. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nin kayıtları başladığında, sınavsız ikinci üniversite kayıtları başladığında yine videosunu çekip kanalımıza yükleriz. on dört Temmuz'da başlıyor. on dört Temmuz'da kanalımıza videosunu yükleriz. Eski videolarına da bakabilirsiniz. Anadolu Üniversitesi'nin oynatma listelerinde geçen senenin sınavsız ikinci üniversite kayıt videosu da var. Onlara da bakabilirsiniz. Kayıtlar her sene aynı olur. on dört Temmuz geldiğinde, kayıtlar başladığında yeni videosunu da çekeriz. Kanalımıza yükleriz. Videosunu izleyerek kaydınızı yapabilirsiniz. Diğer iki üniversitenin kayıt tarihleri henüz belli değil dedik. Bunların tarihleri de ilerleyen süreçte açıklanacaktır. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi sınavsız ikinci üniversite kayıt tarihleri açıklandığında da burada internet sitesinde bilgisi yazıyor olacak. Buradan sınavsız ikinci üniversite kayıt tarihleri açıklandığında bakarız. Ankuzef'in yani Ankara Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin geçen sene on iki Ağustos otuz Eylül arası sınavsız ikinci üniversite kayıtlar yapılmış. Bu sene henüz belli değil. Bu sene de açıklandığında, tarihler açıklandığında burada bilgisi paylaşılacak. Şimdi sınavsız ikinci üniversite kaydı kimler yapabilir? Ona da bakalım arkadaşlar. Sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilmeniz için arkadaşlar burada ekranda gördüğünüz üç tane şarttan herhangi birisine uyuyor olmanız gerekir. Sınavsız ikinci üniversite kaydıyla istediğiniz açık öğretim bölümlerinden herhangi bir tanesine kaydınızı direkt yapabilirsiniz. Herhangi bir sınava girmenize gerek yok. Birkaç tane bölümde bazı şartlar var. Az sonra onlardan da bahsedeceğiz. O bölümler haricinde diğer bölümlere kaydınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Sınavsız olarak kaydınızı direkt yapabilirsiniz. Açık öğretim fakültelerinde sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilmeniz için herhangi bir üniversiteden mezunsanız sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir üniversiteden mezunsanız, örgün bir üniversite olur, açık öğretim olur, uzaktan öğretim olur, fark etmez. Herhangi bir üniversiteden mezunsanız sınavsız ikinci üniversite kaydıyla istediğiniz açık öğretim bölümüne kaydınızı yapabilirsiniz. Yalnız burada şöyle bir şey var. Ön lisans mezunuysanız sadece ön lisans bölümlerine kayıt yapabiliyorsunuz. Lisanslara yapamıyorsunuz.
Lisans mezunuysanız sınavsız ikinci üniversite olarak açık öğretimden istediğiniz lisans bölümüne veya ön lisans bölümüne kaydınızı yapabilirsiniz. Sınavsız olarak kaydınızı yapabilirsiniz. Durumunuz ikinci maddedeki gibi ise, yani herhangi bir üniversitede öğrenciyseniz de arkadaşlar yine sınavsız ikinci üniversite kaydıyla istediğiniz açık öğretim bölümüne kaydınızı yapabilirsiniz. Yine ön lisanslı öğrenciyseniz ön lisans bölümlerine, lisanslı öğrenciyseniz hem lisanslara hem de ön lisanslara kaydınızı yapabilirsiniz. Sınavsız ikinci üniversite kaydı yaparken okumakta olduğunuz veya mezunu olduğunuz bölüme yapamıyorsunuz. Farklı bir bölüme kayıt yapmanız gerekir. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Üçüncü maddeye bakalım. Herhangi bir üniversiteye yeni kayıt yapanlar da sınavsız ikinci üniversite kaydı açık öğretime yapabilir arkadaşlar. Yeni kayıt ne demek? Mesela iki bin yirmi beş Y K S sınavına girdiniz. Y K S sınavından sonra tercihinizi yaptınız. Herhangi bir üniversiteye yerleştiniz. Y K S ile yerleştiğiniz üniversiteye kaydınızı yaptıktan hemen sonra sınavsız ikinci üniversite olarak açık öğretimden istediğiniz bölüme kaydınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şuradan örnek verelim. iki bin yirmi beş Y K S sınavına girdiniz, tercihinizi yaptınız, herhangi bir üniversiteye yerleştiniz. Yerleştiğiniz üniversiteye kaydınızı da yaptınız. Diyelim ki ne zaman kaydınızı yaptınız? Ağustos'un yirmisi civarı kaydınızı yerleştiğiniz Y K S ile yerleştiğiniz üniversiteye yaptınız. Kaydınızı yaptıktan sonra sınavsız ikinci üniversite kaydı hemen yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz açık öğretim bölümüne sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Mesela Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ne sınavsız ikinci üniversite kaydı yapmak istiyorsunuz. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nin sınavsız ikinci üniversite kayıtları bakın on yedi Ekim'e kadar devam ediyor. Siz yirmi Ağustos'ta herhangi bir üniversiteye Y K S ile kayıt olduysanız yirmi Ağustos'tan on yedi Ekim'e kadar Anadolu Üniversitesi'nde sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde diğer üniversitelere de sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz arkadaşlar. Hangisine istiyorsanız sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. İsterseniz birden fazla üniversiteye de sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabiliyorsunuz. Mesela Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde kayıt yaptınız. Aynı zamanda Erzurum Atatürk Üniversitesi'ne de kayıt yapabilirsiniz. Farklı bir bölüme kayıt yapabilirsiniz. Aynı anda sınavsız ikinci üniversite kaydıyla iki üniversiteyi birlikte okuyabilirsiniz. Hatta üç dört üniversiteyi bile birlikte okuyabilirsiniz arkadaşlar. dört tane bölümü, farklı bölümü aynı anda okuyabilirsiniz. Tabii hepsine ayrı ayrı ücret ödemeniz gerekir arkadaşlar. Açık öğretim ücretli olduğu için açık öğretimde okurken her dönem ücret ödemeniz gerekiyor. Yılda iki defa birinci ve ikinci dönemlerde ücret ödüyorsunuz. Dönemlik ücretler de bu sene için iki bin ile iki bin beş yüz T L arası. Üniversiteden üniversiteye değişiyor bu ücretler. Ortalama iki bin üç yüz iki bin dört yüz T L arasıydı bu sene için. Önümüzdeki sene ufak bir artış daha olacaktır. Yılda iki defa bu ücreti ödüyorsunuz arkadaşlar. Açık öğretimden okurken yılda iki defa bu ücreti ödemeniz gerekiyor.
Sınavsız ikinci üniversite kaydı yaparken otuz dört yaşından büyük olma ve de lisans mezunu olma şartı aranan bazı bölümler var. Anadolu Üniversitesi'nde felsefe, sosyoloji, tarih ve Türk Dili ve Edebiyatı lisans bölümleri için otuz dört yaşından büyük olma ve de lisans mezunu olma şartı var. Sadece buradaki lisans bölümleri için bu şart var. Atatürk Üniversitesi'ne baktığımızda çocuk gelişimi, sosyoloji ve tarih bölümlerinde otuz dört yaşından büyük ve de lisans mezunu olma şartı var. Yine İstanbul Üniversitesi'ne baktığımızda çocuk gelişimi, felsefe, sosyoloji ve tarih bölümlerinde otuz dört yaşından büyük olma ve de lisans mezunu şartı var arkadaşlar. Diğer bölümlerde bu şartlar yok. Sınavsız ikinci üniversite kaydıyla direkt kayıt yapabilirsiniz. Sadece bu bölümlere kayıt yapacaksanız bu şartları da sağlıyor olmanız gerekir. otuz dört yaşından büyük olmanız ve de lisans mezunu olmanız gerekir. Kanalımızdan bu tür videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Kanalımızı takip edin. Abone değilseniz mutlaka abone olun. Sınavsız ikinci üniversite olsun, açık öğretim olsun tüm bilgileri buradan paylaşıyoruz. Daha detaylı videolarımız da gelecek. Açık öğretimden üniversite nasıl okunur? Bununla ilgili de yine kanalımızda videolarımız var. Hangi açık öğretim fakültesini seçmelisiniz? Hangisine kayıt yapmalısınız? Hangisinin avantajı var? Hangisinin dezavantajı var? Bu konularla ilgili de yine videolarımız gelecek. Eski videolarımız da var. Onları da izleyebilirsiniz ancak yeni videolarımız da gelecek. Önümüzde iki bin yirmi beş üniversite tercihleri var. Y K S sonuçları açıklandıktan sonra tercihler başlayacak. Tercihler başladığında açık öğretimden üniversite tercihi de yapıyoruz arkadaşlar. Bize tercihlerinizi yaptırabilirsiniz. Tercih danışmanlığı da yapıyoruz. Tercihlerin başlamasına yakın iletişim bilgilerimizi de paylaşacağız. Bize ulaşabilirsiniz. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.